Ben yaptık. Öyle değil mi?
Bana bak.
Bu şapkayı biraz daha düşünüyorum.
He he. Şapkasını iyi yap Hakan.
Şapkası.
Bak.
Arkadaşlar şapka bile var ya.
Çok güzel olmuş Hakan. Hakan kardan adamını al bakayım gezdirmeye. Ha?
Çok ağır.
Tartabilecek misin? Sıkı tut. Kucakla. <laughs> Nereye götürüyorsun? Getir lan.
Evet.
Eve mi götürüyorsun? Üşüdün mü?
Ya.
Bu tarafa dön Hakan. Hakan orada niye koydun? Oğlum orada ayakta durmaz o. Sen kara götür. Abo <laughs> kafa gitti.
<laughs>
<laughs> O yap kafasını yap geri.
Ben <laughs> yapalım.
Vallahi Hakan mahvettin kardan adamı ya.
Olsun.
Getir. Şurada götür de tamir edelim. Getir kara getir. Duvarın orada kar var ya. Getir.
Ben tahmin edeceğim.
Getir de şurada tamir edelim hadi. Kucağına al. <laughs> Getir.
<laughs>
Şu kara getir şu oraya. <laughs> Orada da mı kırıldı? <laughs> Ulan bu kardan adam çok şeymiş ya.
Çok ağır.
Oha.
<laughs> Hep beraber sayıldık ya.
<laughs> Ne olmuş bu kardan adam Hakan?
Ya bu çok ağır ya.
Şöyle götür de orada tamirleyelim.
O yüzden tartamıyorum.
Ağır değil Hakan. Ben yarısını yardım edeyim.
Al.
Ver. Getir de tamir edelim.
Çok komik ya.
Şuraya koy. Koy üstüne. Hı.
Ama bunun iki tane göbeği yok lan. Değil mi? Haberlerdeki gibi çalmasınlar da bunu.
Çalmazlar haberlerdeki.
Kafa küçücük attılar.
Kafayı yürü sen. Hakan.
<laughs>
Kafasını ben yapayım. Hakan olmadı. Sen telefonu tutsana bir. Yap sen kendin yap, ben nasıl yapacağım. Heh, oh, çok güzel oldu Hakan.
Ama çok büyük.
<laughs>
<laughs> Kafa çok büyük.
Şapkanı da kafasına geçir. Kendi şapkanı tak bakayım olacak mı?
Ya ya.
Hı? Hani gözü bunda nerede ya bunun?
Dur birazdan yapacağım onları.
Yapacaksın ha?
Hı hı.
Al bunu.
<laughs>
<laughs> Çok değişik bir şey oldu Hakan.
Bu, bu cadıda, bu cadıya benzedi.
Cadıya mı benzedi bu? Kardan cadı mı?
<laughs> Hayır, kardan adam olacaktı, kardan cadı yaptık.
Hı?
Farkına varmadan.
Hı, tamam.
Ah şaka al.
Şapkası da mı var? Hakan yine mi kırılacak o?
Aman, dur şaka kısmını biraz daha yapayım.
Çok değişik kardan adam oldu oğlum. Yaratık gibi oldu. <laughs> Şapkası.
Şaka. Ama bu çok şaka.
<laughs> Neyse. En baştan bir başlayalım ya.
Neyse arkadaş haydi. Konuş da kapatayım.
Eğer bize devamını görmek istiyorsanız abone olmayı bildirimleri açın.
Ha.
Ama bin birimiz olur.
Heh. Siz, siz, sizi seviyorum de.
Lütfen gözü ağzı burnu alayım da.
Yine uzaklara gitme gel ya. Duyulmuyor sesin zaten, yavaş konuşuyorsun. Gel buraya çabuk. Çabuk gel buraya. Hakan gelir misin?
Zaten.
Şimdi konuş burada.
Arkadaşlar beni unutmayın.
Beğeni katın diyor arkadaşlar. Kardan adam çok kötü oldu ya Hakan.
Evet.
Kar az yağdığı için değil mi?
Evet.
İlkbaharın ilk karı değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
İlkbaharı ilk kalır. Çok büyük oldu. Ama, ama sırada adamı geliyor. <laughs>
Kar, kar, şimdi kartopu mu oynayacağım? Gel bakayım, gel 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 gel. <laughs> Hadi karşılık versene. <laughs> Korkak korkak. Gel buraya. Hadi gelsene. At. <laughs> Bu ne lan?
Doyduk geldi.
<laughs> Telefona da vurdu. <laughs> Seni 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 seni. Seni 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 yaramaz, gel buraya. <laughs> Yakaladım seni. Ne Hakan, nereye kaçtın? Yakaladım. Sana bir kartopu vurayım da. <laughs> Hakan korktum ben. Ben kazandım. Ben kazandım. Hadi öpüyorum de sizi.
Öpüyorum arkadaşlar. Ben sırada kartopu oynuyordum değil mi?
Hadi size. Biz kapatalım. Oh, düştüm Hakan. <laughs> Of. Of Hakan yardım et, düştüm lan.
<laughs>